Mutlaka o türlü şeylerin içinde bulunmak bizim de vazifemiz olmalı. Liyakatımızdan o mevzuda denecek şeyleri ancak biz diyebiliriz. Mülazası gibi şeytani duygulardan uzak olarak onca güzel insanın iştirak ettiği şeyde bizim de bir kaşık katkımız olsun mülazasıyla biz de aynı şeyde, atmosferde, duygu ve düşünce itibariyle online'la o hususlara iştirak etmeye çalışıyoruz Allah'ın izni inayetiyle. Zannediyorum benimle müttefiktir bu recada cümle ihvanım. Kardeşlerim de aynı şeyleri düşünürler. İddiadan uzaktırlar. Gözleri çok büyük şeylerde değildir. Belki çok defa kendileriyle yüzleşirken Allah Allah, Cenab-ı Hak termitlere, karıncalara meğer ne büyük işler yaptırtıyormuş filan derler. Nimeti ondan görür. O nimetin büyüklüğü ona çok yakıştığından dolayı ona verir. Bir kere daha elhamdülillahillezî hedana lihâzâ. Hamdolsun Allah'a ki bizi böyle bir şeye hidayet buyurdu. Bizi evvela insan yaptı, sonra da insanı mümin yaptı, sonra da insanlığın sultanı, biraz evvel okudum, hisseme düşen şeyde Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem belki birkaç yüz tane, birkaç yüz tane evsaf-ı aliyesiyle zikredilmesi, o Nebi-i Ümmi, o Şefi, o Münzir, o Beşir, ona ümmet yaptı. Efendim aynı zamanda elimizden tutacağı vaadinde bulundu. Cenab-ı Hakk'a binlerce hamdü sena olsun. O bunları bize lütfetmeseydi biz bunların onda birisine bile sahip olamazdık diyoruz. Evet, bu açıdan da bütün arkadaşlarımızın oluşturdukları aktivitelere elden geldiğince omuz vermek, iştirak etmek ve aynı zamanda o işi paylaşmak onlarla beraber. Büyük bir şey. Ekseriyetin halisane duası fereci umumi cezbeder diyor Hazreti Pir-i Muğan Şemitaban Ziya-i Himmet. Bu mülazayla biz de kardeşlerimizin bu hayırlı işlerini iştirak ediyoruz. Nerede olursa olsun. Herhalde bir gün gökteki yıldızlardan birisinde aram eylesek, orada otursak, yeryüzünde yine olan bu türlü şeylere şöyle böyle hangi yolu olacaksa katkıda bulunur, onlarla beraber bulunmayı sağlamaya çalışırız İnşallah Teala. Bu geceki faslın arkasında da esasen bu türlü mülahazalar vardı.
Ben esasen yani şimdilerde bunca arkadaşımız bu güzel şeyler yapıyorken size ne hacet yani? Elhamdülillah her şey yürüyor. Tren yürüyor, efendim, vasıtalar hareket ediyor, insanlar koşturuyor. Elhamdülillah. Duygularını, düşüncelerini analiz ettiklerini zaman bakıyorsun ki herkes senin ötende çok ciddi düşüncelere sahip. Bu açıdan da biraz hani müstahni kalmak da belki icap eder. Nasıl olsa onlar yapıyorlar, bana ne hacet. Ama böyle güzel işler için koşturup duran insanların içinde bulunmak, fakir kendim için çok defa öyle düşünüyorum. Hak kapısına veya Efendimizin dergâh-ı nübüvvetine yaklaşırken, ula yaranmaz sen de gel. Bunların içinde geldin madem, sen de kulağından tutup içeriye atalım mülazası. Bu açıdan da bu fasılları böyle kendimizin dışında olmasına göz yummak doğru değil. Mutlaka içinde bulunmaya çalışmak lazım. Varsa katkıda bulunacak bir şeyimiz, bir düşüncemiz, bir fikrimiz, bir projemiz, bir stratejimiz varsa şayet onu da onlara emanet ederiz. O arkadaşlarımız değerlendirirler. İzni ilahi ile, inayeti ilahi ile. Bir kere bugüne kadar olan şeylerdeki o inşirah ruhunu canlandırmak için bence elimizden ne geliyorsa onu yapmak lazım. Yani 300 tane, 500 tane, 1000 tane, 2000 tane insanla şimdiye kadar görüştük burada. Çok ciddi bir inşirah ruhuyla ayrıldı gittiler esasen. Onları bir hatırlatmak lazım onlara. Yani dün öyleydi, bugün böyle ve tilkele eyyâmü nüdâvilühâ beynen nas. Bu günler, kutlu günler esasen, mübarek günler, pür envar günler. Kapı kapı dolaşıyor yani. Dün başka bir kapının önünde, başka bir eşiğin dibinde, bugün başka bir eşiğin dibinde. Bugünün bir yarını vardır sadece. Bugüne bağlı yaşamak doğru değildir. Kendimizi dar bir aleme mahkum etmiş oluruz. Biz yarınları, öbür günleri olan insanlarız Allah'ın izni inayetiyle. Şimdiye kadar da dünya hep böyle yarınlı, öbür günlü, daha öbür günlü filan günlerle cereyan edip durmuştur yani. Hiçbir güne bağlı kalmamıştır. Sadece dünyaya tapan insanlar, onlar bugünü vardır, yarınları yoktur onların, öbür günleri de yoktur. Bugünü elden kaçırmamak için ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Hatta çok değişik şirretliklere bile girebilirler esasen. Fakat biz yarını olan insanlarız. Yarını olan insan yarın adına çok şeye katlanıyor. Bir anne karnında taşıdığı çocukla esas yarınlar adına nelere katlanıyor, nelere katlanıyor. Ama bugün ızdırap çekiyor, inliyor, duruyor, onu korumak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama bir gün O gün gelecek, işte o yarınlar geldiği zaman da efendim bir evladı bağrına basacak, öbür gün bir delikanlıyı bağrına basacak, da öbür gün hakikaten mefkuremize hizmet eden bir baba yiğidi, bir mefkure insanını bağrına basacak. Bunları düşünerek esasen o şeylere de katlanıyor.